Bura nere lan? Aha abi açın abi. Abi ben abi aç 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 yanlış geldim abi, şaka yaptım lan lan aç lan aç lan kapıyı aç. Şu taraftasın, siktir git. Ananı avradım lan, bu nereden çıktı?
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Gene mi sen lan? Lan gelme git. Gelme oğlum, gelme git. Lan git. Gene bu geldi ya. Git abi git. Baba beni bırak ya. Lan beni bir sal ya. Abi beni bir sal ya. Lan aç şuraya lan. Abi açın şuraya ya. Ben gitmem bunun yanına ya. Aha geri gidiyor. Ne var lan? Ne öyle erkek erkek ol oğlum biti.
Ay götüm.
Ya ben de seni ben de seni tamam. Ya tamam sensin sen. O Desert değil, Desert Eagle o.
Gene günlük rutin şaka. Gene günlük rutin şakanı yaptın ha şakacı.
Müzik çalınca duracağımışık mı yoksa? Bir dakika dur bakalım. Ananı avradın oğlum, ne oldu lan?
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Müzik çalınca gitmeyeceğim mi? Tamam beyler ayıktım. Müzik çalınca koşmayacak, anladım. Oğlum ne oluyor lan? Nereye geldim? Taraf neresi? Buraya gelmeyeceksin değil mi? E bura kapı açılmıyor. Aha. Lan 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 lan. Buraya gelmiyorsun değil mi lan? Abi geliyor. Abi geliyor. Geliyor. Hadi buradan öte de gel bakalım yiyorsa. Hadi yiyorsa buradan öte de gel bakalım hadi. Boş konuşuyorsun. Yemedim iyi anca konuşup duruyorsun ya. Tut şunu. Çık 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 çık. Böyle bir attırırsak kendimizi, ananı arvadını. Şunu sağlam tut. Şunu sağlam tut. Şunu sağlam tut. Ya boş konuşma gene ya. Bağırıp çağırın kendi kendine, deli ya bu. Lan ekran yamuldu.
Ne oluyor amına koyayım?
Oğlum bu delirdi ha. İyice manyaklaştı, kendi kendine konuşuyor ya.
Sen bir tık kafayı yemişsin abla ha. Ee? Ha. Buradan mı gelecek? Arkadaşlar bu kafayı yemiş biraz. Bu delirik. Bunun şarteller atık. Manyak bu. Gene mi yukarı yani? Bizi bir oradan oraya oradan oraya sürükleyip duruyorsunuz ya. Böyle hop ya, böyle atlarım.
Mükemmel bir atlayış.
Bu kapı açılmıyor. Ha, buradan mı gidecek? Dur.
Hebede hübede hebede hübede hebede hübede be be.
Rotate top doksan derece. Rotate top bottom doksan derece.
What is the alcohol night? The person in alcohol.
Bunu buraya nasıl getirecek lan? Şimdi bunu doksan derece çevirsem. Şunu da doksan derece. Lan o da döndü. Şimdi bunu doksan derece çevirsem. Bunu şu kapıya mı ayarlayacak? Herhalde o kapıyı ayarlayacak bunu. Dur. Aa lan geçerik ya, dur bekle. Dur. Oğlum geçemezmişik ya.
Sen gerizekalı mısın? Manyak mısın? Hafızan mı senin bozuk?
Lan buraya geri nasıl çıkacak ha? O zaman o uzun kırmızı şey buraya gelecek. Şunu çevirek bir. O oraya gidecek ağalar. Bu buraya gelecek. Bir daha gel. Bir daha gel. Şuna basınca ne oluyor? Bir şey olmuyor. Bir daha gel. Tamam, şimdi gider ağalar.
Helal lan. Helal lan sana. Helal lan Yusufi.
Şimdi gidebilirik. Hello. Miau. Ne oluyor lan? Yukarı çıkmak mı? Çıkmıyor bu. Ha, basılı mı tutacağımış? Aha, orada bir şey var. Gene bir altın altın bir şeyleri bulduk. Ne yapacak şimdi? Gel aşağı in hele. Ve bu oyuncakları gidip gidip oradan düşüyor. Biz bunu mu ayarlayacak? Bu oyuncakları mı götürecek? E buraya gelir. Dur bakalım azıcık yukarı çıkak.
Bırak. Az daha çık. Çık. Çık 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 çık. Çık. Tamam bırak. Çık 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 çık. Tamam bırak. E bunu yönünü çevirdik. Az daha çık. Çık, çık. Dur lan dur. Sarı oradaymış dur. Aa, ee. Çık bakalım çık. E bu mallar burada kaldı. Bunu da buraya çevir. Bu da oraya gidiyor zaten. Lan! Oğlum ne oluyor? Oo! E buna da mı basacak? E buna bastım. E bu bana giriyor oğlum bu sefer. Dur bu buraya. Başka basacak bir yer var mı lan? Yok. Havada mı kapacağım ben onu?
Yok anasının am.
O onu oradan fırlatıp buraya mı denk getirmeye çalışıyor bu mal? Artı üç. Ha artı üç dedi. Ee. Ee. Aşağı inek bam ya. Bu, bu kadar herhalde bu. He, şimdi gördüm. Lan gene nereye bir yerimizi çaktık ya. Bunu oraya da hacık ağlar.
Ya sen geri zekalı mısın?
Ben de atlar geçerim dedim ya. Davar gibi. Atlayıp geçemedik. Bizi en baştan başlatmazsa şimdi iyi. Ya vanan arvadını senin ya. Şunu buraya getirek baba. Ha. He, bunu böyle yaptık ama yanlış ettik. Şimdi bu bozulacak. Hah şimdi tamam oldu, dur. Dön dolaş gel. Gel buraya gel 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 gel. Dön dolaş gel. Hadi hadi hadi.
Sus lan, sus lan, sus, sus.
Hadi yürü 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 yürü. Beni bekletme tamam. Hah gel şöyle. Şunu gene bir bağıttırak dur da. Şuradan alamaz mıyım ya? Oraya kadar ne gidip uğraşacağım?
Aldırmıyor, itmeye bak ya. Aldırmıyor. İlla basacağım mı ben bunları? Al buna bastık. Al buna da bastık. Başka nerede? Al buna da bastık. Şurada yedi. Şu. Şuna mı basacak şimdi bir de? Dur bir dakika. Onun için yukarı çıkmam lazım. Şuna da bir Şuna da bir basak. Tamam. Şuna da bastık mıydı? Gönder gelsin. Azıcık aşağı inek. Ha. Az daha in. Tamam. Lan yanlış tarafa gidiyorsunuz. Lan bu tarafa geleceksiniz ha. Gel lan buraya. Buraya gel, buraya gel. Gel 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 gel. Lan nereye gidin? Tamam, iki tane yeter. Bir tanesi de yedek olsun. Koş baba, koş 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 koş. Gene ayağını çakma mal gibi şuraya ha. Şimdi de yönünü o tarafa mı çevirecek? Tamam dur. Şimdi şunu şöyle çevirdik. Şunu şöyle çevirdik. Şunu şöyle çevir. Şunu bir daha çevir. Şimdi şunu bu tarafa getir. Getir baba, getir ya, getir. Ha. Ah getir şöyle. Yani aşağı düşmeyek de davar gibi. Koyduk bunu buraya. E taradın zaten, aynı şeyi getirdik. İstediğin de buydu işte. Neyine tarayın yani.
Okey.
Aç bakalım kapıyı. Burada ne var şimdi? Buraya mı gidecek? Bir dakika bakalım. Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Önce sağ. Burada bir şey yok. Geri dön. <laughs> Şaka yaptım
Gene günlük rutin şaka. Gene günlük rutin şakanı yaptın ha şakacı.
ya. Şimdi şuradan. Aa, gene burada bir şey var. Vay, lo, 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 lo. Bura açılmıyor. Geri sola gidelim bakalım, dur. Solda ne var acaba? Dur bakalım. Bura açılmıyor mu? Yok. E kardeş buraya geldik. Aha burada şey var. E bunu aldık. Doladık. Doladık. Buraya açtık. Hadi buraya elimizi değdirince kapanıyor bu.
Bir dakika lan, yanlış ettik, dur. Dur lan dur, böyle dolanmayak. Şimdi dur, böyle dolanırsak yetiştiremek falan. Sonra bize sıkıntı olur. Bunu buraya değdirdik. Değdiremedik. Bu buranın değil miydi oğlum? Beni niye buraya geçirdin o zaman? Buradan bunu buradan alacak. Bunu şuraya değdirecek. Buraya değdirecek. Buraya değdir. İlla uğraştırayım beni ya. Aç. Tamam aç. Açıl. E buradan aldık bunu. Ne yapacak? Oraya mı değdirecek? Aha geçtim. E, e buraya geldim. Gene buradan evirip çevirip bir şeyler mi? Ha tamam. Bu nereye gidiyor şimdi? Bura nere? Nere açıldı lan? Sesler geliyor ama. Bir dakika lan. Oranın kapısı. Ora kapalıydı. Ananı arvadını. Ne oldu lan? Nereye düşürdü beni bu yavşak?
Nazlı hey hey!
Allah'ını satayım, kaç. Kaç lan kaç.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Sana basarım şimdi şerefsiz, beni niye korkutuyorsun git. Lan nereye gidecek buradan oğlum? Lan kes boş konuşma. Senin anan arvadın ha. Lan kaybol. Sayı abi sayı, kaç kaç kaç, nereye kaçacak, kaç. Gelme ha. Lan gelme ha. Gelmiyor herhalde. Tamam sakin. Nereye gidiyoruz biz şimdi? Hiç bil gittiğim yeri bilmeden gideyim ama. Buradan mı gidecek? Gidelim bakalım. Hiç gittiğimiz yeri de bilmiyoruz ama bak gene burada bir delik var. İster istemez doğru yoldan gidiyor herhalde arkadaşlar.
Nereye gidiyoruz oğlum biz ya? Gene bir sesler gelmeye başladı gene bak. Bura neci? Nereye gideyim oğlum ben ya? Ama aha lan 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 orada altın vardı lan lan onu alıcıydım lan. Exit game mi? E bitirek oyunu aç. Tamam aç. Aç bitirek. Bitirmiyor ya. Buraya ne yapacak? Buraya bundan mı çalışıyor acaba? Bu nereye bağlanıyor lan? Erkek gibi gideyim ama erkek gibi. Korkmayacaksın baba, korkmayacaksın. Ha bu bunu, bunu pardon tamam, yeşil elle açacak bunu. Bunu mavi elle açacak mı? Hiçbir şey de açmadı. Bir dakika lan, bu avradın bana verdiği kağıtta bir şey vardı. Bunun bununla alakası yok herhalde. Dur bakalım. Kırmızı, sarı, kırmızı, kırmızı, sarı, kırmızı, sarı, kırmızı diye ondan sonra mavi var. Kırmızı, sarı, geri kırmızı çalışmıyor. Başka bir... Ha bak burada bir gidiş var. Benden ne uğraşacağım ya. Buradan çıkar giderim ha. Bu ne lan? Bu ne lan? Bir, bir kırmızı. Bir kırmızı, iki mavi, üç yeşil, dört de şeydir zaten. Bir kırmızı, iki mavi, üç yeşil, dört de sarıdır zar. Ya easy ya, easy ya. Çok yani çok basit bunlar ya, easy. Nereye gidiyoruz baba? Ananı avradını. Kaç lan, kaç lan, kaç. Lan kaçtı, geldi geldi kaç. Oğlum bu nereden çıktı lan? Çık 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 çık. Lan siktir git.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Ay baba, düşman götüne. Bu ne lan? Ay. Senin ananı yolunu ben ya. Oğlum ben buraya bir daha gidersem şimdi gene bu çıkacak mı karşıma?